Bıçak seçimi neden önemli? İyi kalite çelik, mutfakta daha uzun ömürlü ve güvenlidir. BEĞEN ve abone ol. Bıçak nasıl bilenmeli? Düzenli aralıklarla bileme taşı ya da masat kullan. Keskin bıçak daha güvenlidir. Kesme tahtası nasıl olmalı? Tahta veya bambu tercih et. Cam, mermer bıçağı köreltir. Bıçağı nasıl tutmalı? Sapı sıkı kavra, baş parmak ve işaret parmağın bıçak sırtına yakın olmalı. Parmak koruma tekniği nedir? Pençe tutuşu, parmak uçlarını içeri kıvır, eklem hizasında kes. Doğrama hızını artırmalı mıyım? Kontrol her şeyden önemli. Hız yerine güvenli ritim tuttur. Kaygan zemin tehlikesi nedir? Kaygan tahtada bıçak kayar. Altına nemli bez ser, sabitle. Çiğ et ve sebzede aynı bıçak kullanılabilir mi? Hayır. Çapraz bulaşmayı önlemek için ayrı bıçak kullan. Bıçak nasıl temizlenmeli? Elde yıka, bulaşık makinesi çeliğe zarar verir. Hemen kurula. Bıçaklar nasıl saklanmalı? Mıknatıslı askı ya da bıçak bloğu. Çekmecede çıplak durmasın. BEĞEN ve abone ol.